İzle abi, çok iyi. Dur bakayım, merak ettim.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ananı sikeyim Sami.
Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
I'm a guy, by the way.
Hey, so how's
Bir şey değil mi? Teröristleri görünce yapacağınız şey.
the war going for you guys?
I can't wait to go back home and see my mom.
Among Us. Among Us değil. Fall Guys. Ah siktir. Ay.
Kızının adı Mercedes.
Evet.
Ve onun adına yapalım diyorlar.
bir model
Ve ismi oluyor. Mercedes diyorsunuz ya. Evet arkadaşlar. Mercedes bu.
Bakayım.
Oha.
Mercedes benim.
Şimdi
Çok ayıp.
Knew better than to let me hear.
Beleza, o cara pegou o Kit Kat, abriu, tranquilo. Vai morder. Vai comer o Kit.
And we're down we go, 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 go.
Ya bıktım abi ya.
Hey, ananı sikeyim, para in den Jeans, Muku macht den Beat und das ballert in den Streams.
Just answer an old friend one question.
Shoot.
What happened that made you put this on?
A painful memory.
Wake your ass up, 'cause it's time to go.
<laughs> Çok iyi oynadı lan herif.
Almanya'da yaşıyorsunuz değil mi?
Almanya'da yaşıyorum.
Peki Almanya bizi kıskanıyor mu gerçekten?
<laughs> Kıskanıyor kanka. Çıldırıyor Almanya bize. Yapma. Oha.
But can't you see?
Ya pezevenk onu oradan nasıl bağladın ya?
Come on, man. Help me out.
Man, damn!
Thank you, man.
You're gone and I gotta stay.
Uy. Abi sende pik var gibi 200 saniye sonra. Malım kardeşim ben. Gerizek anlamıyorum espriyi başta. Allah Allah oğlum ne alakası var? Kafası sonradan geliyor bazı şeylerin.
Hani hem oy diyorsun hem öldüreyim mi diyorsun aynı anda.
Tamam, öldürmüyorum ördek seni.
Aynen, gerek yok.
This for the game.
Oh, little guy. Oğlum bu ne?
Nerede oturuyorum ben?
Kağıthanede oturuyorsun. Bu arada mekanlar kapalı. Nerede kahve içiyoruz?
Yani benim evim müsait, senin için de bir sakıncası yoksa.
Ne sakıncası? Nasıl bir sakınca olabilir lan benim için? Nasıl bir sakınca olabilir? Gerizekalı! Sıçarım senin ağzına. Ne sakıncası olabilir?
Vabbè che è una macchina.
Aspetta, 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 no! Oh, che cazzo ha fatto? Oh!
And 30 your high lotus, better watch who you hang around, my nigga, cause I seen it, everyone in your squad can switch.
Like my new truck?
Ayıp ya. Oy. Oğlum bu kanal BBL'in mi lan? <laughs> Abi dur. Bu kanal BBL'in falan mı? Evet mi? <laughs> Ha BBL'den bir modun. He. Belli çünkü. <laughs> Ya uçuruyordu bu mekanı.
Abi artık lütfen Mesut demeyin bak. Vallahi kötü isim.
Ne diyelim amına koyayım? Cu mu diyelim lan?
Abi Cu de Mesko de.
Cu ne?
Tamam ben Meskort diyeceğim.
Siktir git senin amına koyayım ben.
Ay. Sayna yapın lan bunu. Hadi yap.
Evil Empire, laughing all the way to the
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Ya oğlum. Dolandırmayın insanları ya. Yapıldı onlar abi. Ah siktir lan.
Aha dur lan şu değil mi? Dur dur. Ananı sikeyim. Ha siktir. Ha siktir. Bak bak.
Nasıl yapıyorlar lan onu?
Siktir. Ha siktir. Bak bak.
Cash in case they don't take Amex. She wanted to see me.
Listen to me now.
Jilet olmuş.
I'm like Beethoven with the bass on it. Mid class kids who went pop. Deaf to the hater won't stop.
Ne diyeceğim?
Ben seçeceğim.
Ses mi kaydı?
Yusuf'un yazdığına bak,
Ses deneme, ses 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 ses.
Göremedim.
Oğlum hala seviyorlar.
Gülüm anla beni. Yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı...
Videosuna daha bakalım. Aga be.
Jet TK oynasın.
What the fuck? Love the mask on her face.
Wake up, hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy wake up. Hey, come on, play.
<laughs> Uzaktan eğitim. Ya of, ne alaka ya? Nasıl bir kafa buna çevirebilir olayı ya? Vallahi milletin hayal gücü çok değişik. Yokluktan abi.
Stranger.
Yok mu bir tane almam? Yok mu bir tane sahiplenmem? Şunun bakışa bak. Oy çok güzel hayvan be.
Vedalaştık. Ama babamın kaç saat ömrü kaldı? Bana bunu söylemeniz lazım hemşire.
Kaç saat mi? 31.
Hangisi mi ya lan? <laughs> Yavşaksınız ya. Harbi yavşaksınız ya.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ben geldim lan. Ne oluyor ama? O kim lan?
Ne oluyor lan?
Sorry bud, but today's your last day.
Fare yemez oğlum onları.
Motherfucker.
<laughs> Kardeşim rahat ol, biz de böyle vuruyoruz. Biliyorum biliyorum ya, Dobermanların o kulak ameliyatını biliyorum da. Bu arada bunda da iyiyimdir. Lütfen. Bulurum bir yerden şimdi. Oğlum bak arkadaşlar. Amogus mamogus. Pislik yapmayın. Düşmesin diye İrem tuttum. Pislik yapmayın ya her şeye. Allah Allah. FK o gelsinler söylesinler oğlum. Bana koymaz. Söylemek için varsa söylesin. Ben dinliyorum. Ben keyif alıyorum.
Where are you?
Every second you're not running, I'm only getting closer.
Yazık lan.
İğrenç bir hayat.
Oh no. It's a McChicken nugget in Chick-fil-A sauce. Somebody stop me.
Hop selamun aleyküm. Şurada biraz oturayım da ayaklarımı dinlendireyim. Nasıl konuştuklar? Abi ya bu ayıp ya. <laughs> Vallahi diyorum yani böyle şeyler niye yapıyorlar oğlum? <laughs> Harbi ayıp ya. Şerefsizlere bak ya. Ah siktir.
Hey Alex, turn this shit up.
Abi dark mizahını sikeyim yani. Hani <laughs> yapmasınlar abi böyle şeyler.
Parayı bulmadık ama. Bulacak gibi de değiliz.
Yakışıklı mıyım?
And she outgrew her aquarium, so we're gonna put her in her new home. See you, Bubbles. Oh, oh my god. Oh no!
Yer kazılır.
It's so small they can't even see.
Tövbe tövbe ya Rabbim ya. Sen beni affet ya Rabbim.
It's so small they can't even see. False. I'll let you know my eyesight is perfectly fine. Matter of fact, I think I can see better than you.
Çok fena ya. Aynen bunu yaşadım işte ya. Şeyle, kanalıyla. Böyle uzatmış kolun, elinde top yok, kamera vardı.
Ya bir çıkma amına.
Like Pablo,
Şarkı var ya yabancı. Bu hoş lan koş lan.
Do you love me?
But mama, I'm a low into criminal.
This guy. What? Oh my God.
Heriflerin kapışmaya bak.
Ya ben bu topu lan.
Abi havuz var. Hani havuzu ya? Allah için artık Supra çekmeyin. Ama arabalar yılan ha. Nerede fekalar? Gelin lan şarkı söyleyin hadi. Yeter ya, bana bu kadar yeter. Ama güzelmiş videolar. Sarar yani. Alıyor götür. Oğlum bu... He, video adıymış. Ben de ayrı kanal sandım amına koyayım. Tamam tamam. Okey okey, anladım anladım.